Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada dili görmek, çevresindeki destekçilerini işaret eder. Bu insanların rüya sahibinin en zor anlarında yardımına koşacağına ve destek olacağını işarettir. Aynı zamanda ailesinin duasını alacağını işaret eden rüya, işlerinin ve hayatının düzene gireceğini işaret eder. Geçim dertlerinin biteceğine, yerine ferahlığın geleceğini işarettir. Rüyada dil çıkarmak. Rüyada dil çıkarmak, yanlış hareketlerde bulunacağına ve çevresindeki insanların tepkisini çekeceğini işaret eder. Aynı zamanda rahatının bozulacağına ve keyifsizlik yaşayacağını işaret eden rüya, kötü hissedeceğine dikkat çeker. Rüyada dilini ısırdığını görmek. Rüyada dilini ısırdığını görmek, sinirini dizginlemeye çalışacağına ve sabırlı olacağına işaret eder. Bu sayede kendini iyi hissedeceğine ve kırgınlıkları engelleyeceğine işarettir. Rüyada dil yarası görmek. Rüyada dilinin yara olması, rahat ve huzurlu bir hayatının olacağını işaret eder. Sıkıntılarının biteceğine, güzelliklerin artacağına ve mutlu olacağını işarettir. Ayrıca problemlerin biteceğine, kendini daha iyi bir dönemde bulacağına ve duygularını saklayacağına delalet eder. Rüyada dilin kesilmesi. Rüyada dilin kesilmesi, doğru yoldan şaşacağına ve yanlış yollardan ilerleyeceğine işaret eder. Rüyada dil tutulması. Rüyada dilin tutulması, gereksiz işler yapacağına ve rahatının bozulacağına işaret eder. Yanlış yollardan ilerleyeceğine, hak yolundan şaşacağına ve menfaati uğruna insanları kıracağına delalettir. Kendini düzeltmesi ve öz eleştiri yapması gerekir.